Kahramanmaraş merkezli yedi nokta altı ve yedi nokta dört büyüklüğündeki depremlerin ardından gözler hasarlı binalara çevrildi. on yedi Ağustos bin dokuz yüz doksan dokuz yılında asrın felaketini yaşayan Kocaeli'de gerek Kocaeli Valiliği, gerek Büyükşehir Belediyesi, gerekse ilçe belediyelerinin çalışmalarıyla ağır hasarlı binalar yıkılıyor, hafif hasarlı binalarsa güçlendiriliyor. Ancak İzmit Cumhuriyet Bulvarı üzerinde yer alan Mesut Apartmanı yaklaşık altmış santimlik sağa yatık görüntüsüyle ürkütüyor. Görenlerin dönüp tekrar baktığı, adeta Pisa Kulesi'ni andıran bina için vatandaşlar endişeli.
Maraş'ta meydana gelen asrın felaketinin ardından gözler ağır hasarlı binalara çevrildi. İzmit'te yürüyüş yolunda şehrin göbeğinde bulunan Mesut Apartmanı yaklaşık altmış santim kadar sağa yatmış durumda. Görüntüsüyle Pisa Kulesi'ni andıran bina görenleri endişelendiriyor ve vatandaşlar yetkililerden bu bina için bir çözüm bulmasını bekliyor.
Evet, çok net bir şekilde.
E ne düşünüyorsunuz? İzmit'in göbeğinde yürüyüş yolu üzerinde.
Hani Hatay'dakileri ölüme terk ettiler diyorlar ya, bizi zaten doksan dokuzdan sonrasında terk ettiler ölümü. Hani şu çarşıda bir tane düzgün bina yok. Burada var, sonra adliyenin arkasındakine bakın yani.
Orası yıkıldı, Önder Apartmanı.
Oradaki yapalım daha göremedik.
Yani şu bina yani endişelendiriyor mu size?
E, endişeye geç, içeridekiler bile bunu artık göze alarak, ölümü göze alarak yaşıyor oradakiler şu anda.
Da bir şey anlatmaya gerek yok.
Yani çok büyük bir açıklık var. İzmit'in göbeğinde.
Evet, çok kötü. Evet, hepsinin kontrol edilmesi lazım. Yani onlar bize bir örnek olmalı bence.
Yani yürüyüş yolunun ortasında bir de yani İzmit'in en işlek caddesi. Yani bir ufak bir sarsıntı yıkılabilir yani.
Evet.
Bina çünkü yan yatmış.
Yani her şey ortada yani. Her şey ben buradayım diyor. Daha da bir şeye gerek yok yani. Bunu yetkililerin hemen bir çözüm üretmesi lazım.